Selam arkadaşlar, bu benim ilk videom. Daha gördüğünüz gibi bir sürü oyun var. Ama ilk önce çok eğitici olan Scratch'den başlayalım. İlk önce Scratch'ı ne bilmiyor olabilirsiniz. Şu anda iki tane projemiz var. Onları belki detaylı anlayacağız. Birazdan yeni bir proje oluşturacağız. Yeni şeyimizi oluşturacağız. Evet arkadaşlar, şimdi yeniden başladık. Şimdi burada bir sürü bloğumuz var. Ve şu anda hepsinin ne olduğunu öğrenmeyeceğiz. Ama sadece küçük bir şeyler yapacağız. Evet, şu anda gördüğünüz gibi burada hareket işlemleri var. Mesela bunu böyle koyduğumuzda böyle 10 adım gidebilir. Buradan da ne kadar istediğimizi ayarlayabiliriz. Mesela 5 adım. Mesela 5000 min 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 800 milyon olsun <laughs> arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi kediciğimiz sahneden ayrılıyor.
Kediciğimiz
Şu anda platformdan ayrılamaz. Çünkü gördüğünüz gibi bu çok bir sayı. Ama kediciğimiz gördüğünüz gibi elimle hareket ettirdiğimde de bakın böyle gidiyor ama halen daha sıfır konumuna gidiyor. Bakalım. Gördüğünüz gibi halen daha ilk olduğu konumda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Bazıları platformu geçemez. Ama çok ileri zamanlarda platformu kesmeyi öğreneceğiz. Öyle bir şey olabiliyor bu arada arkadaşlar. Evet, kafanız karışmasın sizin. Şimdi sizce nereye öğrenelim arkadaşlar? Evet. Tabii ki en önemli olan şeyleri öğrenme vaktimiz. Evet, şu anda bir bakıyoruz. Bir sürü bloğumuz var. 9 tane bloğumuz var tam. Tam 9 tane bloğumuz var. İşte buradakiler isminin hakkını alıyor. Mesela hareket bloğu. Biz ne demiştik? Neyse, konumuz bizim dağılmıştı. İşte dur. Durun arkadaşlar. Misal 10 adım gidince bakın. Bazen gerçek hayatta 10 adım çok uzun bir süre. Çok uzun bir şey biliyoruz ama burada da çok değişik oluyor işte. Scratch bu. Çok değişik şeyler oluyor. İşte bu 10 adım git arkadaşlar. Şimdi daha detaylı yapmayacağız. Uzun süre sonra belki bir proje bile yapacağız arkadaşlar. Scratch'ı daha şimdi yeni öğrenmiş olabilirsiniz ama aslında çok iyi bir şey. Evet, hareket bloğumuz. Burada hareketle ilgili bir şeyler var. Mesela fare emerciye doğru yönel. Bir bakalım acaba neymiş. Gördüğünüz gibi fare emerciye doğru yöneliyor. Aslında biz tablette olduğumuz için ileri zamanlarda bilgisayara da geçeceğiz arkadaşlar. Şu anda fare emerciye yönelemez o yüzden.
Şimdi buna koyuyoruz. Acaba bu neymiş? 90 yönüne dön. Kahramanımız normal olduğu yöne döndü. <laughs> Çünkü orası 90 konumu. Evet, gördüğünüz gibi burası hareket bloğu. Görünüm bloğu. Aslında ismi değişik olabilir görünüm bloğu. Ama böyle bir şey. Bakın şimdi mesela 2 saniye boyunca merhaba de. Gördüğünüz gibi. Ama bunu unutmayın. Kahramanımız ses çıkarmaz. İleri zamanlarda ses çıkaran metinden sese şeyini öğreneceğiz. Ama siz şu anda daha önemli şeyleri de öğrenebilirsiniz. Merak etmeyin, bunlar ilk baş. Gördüğünüz gibi 2 saniye boyunca bunu ayarlayabiliyoruz. Mesela 2 saniye değil de durun bir saniye. 7 saniye olsun arkadaşlar. Bakın. Biliyorum parmaklarınızla saydınız. Ama birazcık uzun sürmüş olabilir. Ve bazen oralara da bir şeyler yazılıyor arkadaşlar. Mesela yazalım. Evet arkadaşlar, 7 saniye boyunca ben bir kediyim dedi. Evet arkadaşlar, bunun hım hali de var. Mesela. Evet arkadaşlar, buraya şöyle bir şey de yazalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk yazımızı yazdık. Tuy al. İlk yazımızda tuy al oldu. İşte hım halde var merhaba. Ama unutmayın, bunlar hiç farklı değil. Buraya merhaba yazıp buraya da hım da yazabiliriz. Mesela buraya başka şeyler de yazabiliriz. Mesela Ertuğrul. Tabii ki benim adım Ertuğrul değil. Biz muhteşem bir kanalız. Evet. Bu da ikinci kostüm. Bazılarının bir sürü kostümleri olabilir. Bunun için kostüm tarafına gidelim arkadaşlar. Kostümler. Burada kendi kostümünüzü de yazabilirsiniz. Mesela burada iki tane kostümü var. Birincisi böyle normal yürürken, birincisi de koşma hali. Evet arkadaşlar, ben kendimize bir tane kukla çizdim. Kuklamız çok saçma sapan olabilir. Şimdi yeni birazcık eklemeler yapalım. Gördüğünüz gibi kuklamız saçma olabilir. Ama siz orasını boş verin. Daha bir sürü şey var. Şimdi bu kuklayı silelim. Kendi dekorumuzu oluşturalım. Ve buradan bir şeyler seçebiliriz. Mesela bir hayvan. Buradan bir sürü şey seçebiliyorsunuz. İster İngilizce yaparsanız, ister Türkçe. Ben bazenleri Türkçe, bazenleri de İngilizce kullanacağım.
Bakın. Şimdi arkadaşlar. Şimdi buradan bir şeyler alalım. Hadi gelin. Burada ne varmış? Sihirli kurbağayı alalım arkadaşlar. Şimdi herkes görünümde böyle bir şey. Kostümler ve kuklaların görünümüne bağlı. Ve seslerine. Evet, ses. Mesela bu bir ses. Bu kurbanın sesi. Bütün şeylerin sesi var burada. Tüm sesleri durdur. Ses perdesi arkadaşlar. Tüm sesleri ses ve ses düzeyi de var arkadaşlar. Ama ben şimdi ses düzeyini kaldırmamız gerekiyor. Kafanız karışabilir. Evet, seslerle ilgili olaylar buranın en önemli yeri. En önemli ama en önemli yeri. Evet, bakın. Burada hareket etmelerle ilgili şeyler var. Tuşa tıkladığında hep oluyor arkadaşlar. Mesela arkadaşlar. Mesela bütün mobillerde oluyor bu şey. Mesela tabletlerde ve şeylerde boşluk tuşu olmaz. Bu yüzden telefon ve tabletlerde ve bunun gibi şeylerde çalışmaz. Ama birinci dekor olduğunda ses yüksekliği ve haber aldığımda birinci haber, ikinci haber, haberini salıyorsun, haberini salıyorsun ve bekliyorsun. Kontrol olaylardan sonra da en iyisi olabilir. Gördüğünüz gibi beklemeler, tekrarlamalar. Eğer bu böyleyse ona göre hareket etmeler, bu öyle değilse hareket etmeler ve beklemekler ve beklemeler, durmak ve karakterle ilgili 3 tane şey var. Mesela kendi ikizimi olarak başladığımda ve bu tuşa bastığımda kendi ikizin oluyor. Bakın bir bakalım. Gördüğünüz gibi bu olmuyor. Çünkü daha olaylardan hareket tuşunu yapmadık. Bazı bloklarda öyle şeyler oldu. Algılama çok önemli bir şey. Sorular. Mesela bu buna değiyor mu diye sorunuzu cevaplayacaksanız 2 saat uğraşmanıza hiç gerek yok bile. Bunları alıp koyabilirsiniz. Mesela adın ne diye soruyor. Adın ne diye soruyorsun. Ben şu anda rastgele bir şey yazdım. Ve tamam. Bakın.
Soru ekleri de var burada. Burada bir sürü soru ekleri var. Yanıt ekleri var. Sonra değme ekleri ve algılama ekleri var bir sürü. Burada da operatörler, bir sürü matematik işlemleri var gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi burada bir sürü şey var. Değişkenler çok önemli. Hangi değişkenler olduğunu anlatıyor. İşte bu böyle bir şey. Size şimdi yepyeni bir proje hazırlayacağız arkadaşlar. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gördüğünüz gibi bir animasyon yaptım. Şimdi bunu izleyelim. Ah, tam da unutuyordum arkadaşlar. Bir sahnede yapabiliriz. Ve kuklamızda da yapılıyor. Kuklamızı araştırabiliriz. Kuklamızı seçebiliriz. Kuklamızı çizebiliriz. Sürpriz bir şey getirebiliriz. Mesela sana rastgele bir şey veriyor. Burada da kendi mobilimizde falan filan, kendi telefonumuzda, tabletimizde hiçbir yerde fark etmez. Oradaki bir oyundaki karakteri buradan alıp buraya taşıyabilirsiniz. Bu da çok önemli bir şey. Burada da oluyor. Burada da aynı şeyler var. Ama biz önce kendimiz bir sahne seçelim. Şuradan rastgele bir şey mi? Arkadaşlar bence rastgele bir şey çizelim. Rastgele bir şey alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu oda geldi. Kısmet. Şimdi başlıyoruz. Bu animasyonda gördüğünüz gibi kahramanımız ilk tuşa bastığımızda böyle yavaşça 10 adım gidiyor. Sonra rastgele bir konuma gidiyor. Sonra derece dönüyor. Sonra bizim görmeyeceğimiz hızla bir derece dönüyor. Sonra bir daha rastgele konuma gidiyor. Ama bu sürekli tekrarlayı alırsam, sürekli tekrarlayı atarsam bir kenara, sonra bunu sadece bir kere yapar. Gördüğünüz gibi bakın. Ben sadece dokunduğumda yapıyor. Bakın. Sadece ben dokunduğumda yapıyor arkadaşlar. Bu arada unutmayın. Bu şey çok nadir. Çünkü benim kanalım 100. yılda yapıldı. Türkiye'nin 100. yılında. Arkadaşlar burayı kesmek zorundayım ama 31 Aralık'tayız. Türkiye Cumhuriyeti'nin son günündeyiz. Şu anda bir rekor bile kırmış olabilirim. Çok değişik değil mi? Neyse boş verin. Biz işimize dönelim. Gördüğünüz gibi sürekli tekrarla. Sürekli tekrarla olmadığı için 10 defa tekrarla.
Sürekli 10 defa tekrarlamak zorunda değil. İstediğimiz gibi yazıyı yazabiliriz. Bir defa tekrarla. İki defa tekrarla. Ve böyle lay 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 lay. Böyle gidiyor işte arkadaşlar. Defa tekrarlama yapmasınız. Bildiğiniz gibi hiçbir şey olmayacak. Scratch error verecek tabii ki arkadaşlar. Biliyorsunuz siz de. Yani size bilmeniz gerekiyor bunu. Evet arkadaşlar. İlk videomuzda Scratch'i bulduk. Güzel şekilde yaptık. Sonra bazı şeyleri de yapacağız. Böyle 20-10 videomuz belki Scratch'te geçecek. Sonraki bölümlerde bilgisayara da geçebiliriz. Telefonlara, çok değişik aletlere. Ama siz siz olun. Çok güzel Scratch oynayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sağlıklı kalın ve güzel yaşayın. Görüşmek üzere.